ERT Haber Merkezi'nce hazırlanan günün gelişen olaylarıyla sizlerle birlikteyiz. Sayın seyirciler, Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ın İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde uğradığı menfur saldırı sonucu şehit olmasıyla ilgili Erzincan Valisi Süleyman Kahraman ve Belediye Başkanı Cemalettin Başsoy birer mesaj yayınladılar. Erzincan Valisi Süleyman Kahraman yayınladığı yazılı mesajında şu ifadelere yer verdi. İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde maruz kaldığı menfur saldırıda şehit olan savcı Mehmet Selim Kiraz'a Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve yargı camiamızın tüm mensuplarına başsağlığı diliyorum. Adaletin tesisi uğruna görevlerini her koşulda fedakarca yerine getiren yargı mensuplarımızı hedef alan, Türk milletini derinden üzen bu menfur saldırıyı şiddetle kınıyorum. Erzincan Belediye Başkanı Cemalettin Başsoy ise Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ın terör saldırısı sonucu görevi başında şehit edilmesiyle ilgili yayınladığı mesajında Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'a yapılan menfur saldırıyı kınıyor ve lanetliyorum. Büyük fedakarlıklarla görevlerini yerine getirmeye çalışan yargı mensuplarının ve milletimizin başı sağ olsun dedi. AK Parti İl Başkanı Orhan Bulut beraberindeki parti yöneticileriyle birlikte Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ın şehit edilmesi nedeniyle Erzincan Cumhuriyet Başsavcısı Hüsnü Aldemir'i ziyaret ederek başsağlığı diledi. AK Parti Erzincan İl Başkanı Orhan Bulut beraberindeki parti yöneticileriyle birlikte Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ın şehit edilmesi nedeniyle Erzincan Cumhuriyet Başsavcısı Hüsnü Aldemir'e başsağlığı ziyaretinde bulundu. Ziyarette konuşan Cumhuriyet Başsavcısı Hüsnü Aldemir olayı kınadıklarını ifade ederek bir savcı gider, bin savcı gelir, ülkeyi bölmek isteyenlere fırsat verilmeyecektir diye konuştu.
Şehit olan savcımıza Allah'tan rahmet diliyoruz efendim. Ailesine sabırlar ihsan etsin. İnşallah son olur ve bu özellikle hakimlerimize, savcılarımıza, avukatlarımıza, polislerimize, jandarmamıza, diğer kamu görevlimize, partililerimize ve diğer vatandaşlarımıza bu hunharca şeylerin artık son olmasını diliyoruz.
AK Parti İl Başkanı Orhan Bulut ise birlik beraberlik mesajları vererek olaydan duyduğu üzüntüyü dile getirdi.
Bu ülkenin evladı, savcısı, hakimi, avukatı hepimiz, bütün insanlar huzur içerisinde bir ülkede yaşamaya gayret ediyoruz. Bu huzuru bozmak isteyenlere de birlik ve beraberliğimizi koruyarak cevap vermemiz gerekir. Bu terör olaylarına hiçbir zaman biz Erzurum'daki Partililer olarak bütün partilerle beraber konuşuyoruz. Bunlara hiçbir fırsat vermeyeceğiz. Ve birlik beraberliğimizi bu seçim atmosferinde de koruyarak seçimlerimizi aklı selim bir şekilde yapacağız. Demokrasinin kuralları içerisinde. Bu terör olaylarının asıl amacı şudur. Şu anda Güneydoğu'da ve Türkiye'de yürüyen barış sürecine kurşun sıkmaktır. Bu barış sürecini maalesef ne zaman başladıysak böyle bir olaya hep bir takım yerlerden düğmeye basıldı ve bu sabote edildi.
Sayın seyirciler, Erzincan Ticaret ve Sanayi Odası'nda bugün yine başkanlık seçimi vardı. Yine diyoruz çünkü Ticaret ve Sanayi Odası'nda 2 ay içinde 3. kez başkan değişti. İki adayın yarıştığı seçimde üyeler oy kullanırken ETSO'nun yeni başkanı Süleyman Sarak oldu. Erzincan Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı için bugün seçim yapıldı. Selçuk Polat'ın milletvekili aday adaylığı için istifa etmesi ve ardından göreve getirilen Muhittin Kalbur'un kısa sürede istifa etmesinin ardından ETSO Başkanlığı için bugün yine seçim vardı. Seçimde meclis üyeleri adaylar Süleyman Sarak ve Orhun Erten için oy kullandı. Seçim kurulu gözetiminde yapılan seçim sonunda Orhun Erten 11 oy alırken 17 oy alan Süleyman Sarak, Erzincan Ticaret ve Sanayi Odası'nın yeni başkanı oldu. Başkan Sarak tüm üyelere teşekkür etti.
Beni bu göreve layık gören meclis üyelerimize, seçim süresince desteğini bizden esirgemeyen Erzincan halkına, esnaf, tüccar ve sanayici üyelerimize, seçimimizde görev alan seçim kurulu yetkililerine, geçmişte odamızda görev alan tüm başkan, yönetim kurulu ve meclis üyelerine, oda çalışanlarımıza ve siz değerli basın mensubu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Erzincan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü teknik personellerine asfalt üretim teknikleri hakkında bilgi verildi. Erzincan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü teknik personeline asfalt üretim teknikleri ve kaliteli asfalt uygulamaları konusunda eğitim verildi. Türkiye'nin önde gelen kuruluşu İstanbul Asfalt Fabrikaları İsfalt AŞ Uygulama Müdürü Fethi Turgut, Kalite Kontrol Şefi Süleyman Girit, Laboratuvar Şefi Ali Yıldırım, Fabrika Şefi Hakan Bulut, Baca Yükseltme Şefi Ali Fidan, Ölçme Şefi Cemalettin Haberdar tarafından asfalt üretimi, asfalt kalite ve kontrolü ile deneyler ve asfalt uygulamaları konusunda eğitim verildi. Eğitimde kaliteli asfalt üretimi, yol uygulamalarında karşılaşılan sorunlara çözüm üretilmesi, yollarda oluşan bozulmalara ekonomik çözümler üretilerek yolun kullanım ömrünün uzatılması ve logar ile yağmur suyu bacaları düzenlemesi konularında bilgi aktarıldı. Belediye Başkanı Cemalettin Başsoy ve Başkan Yardımcıları Şükrü Beytoğlu ile Sami Mollaoğulları'nın katıldığı eğitimlerde özellikle yağmur suyu bacaları düzenlemesi konusu üzerinde duruldu. Uygulama hakkında bilgi veren Başkan Başsoy, düzenlenen eğitimin önemine dikkat çekerek asfalt çalışmalarında sorun yaşanmayacağını dile getirdi.
Erzincan Belediyesi olarak yaklaşık 35 milyon liralık bir yatırımın startını verdik. Bu startla beraber fen işlerimiz, imar müdürlüğü işlerimiz, imarla ilgili işlerimiz, park bahçeyle ilgili işlerimiz, yatırım yapacak birimlerin tamamı alana indi. Şu anda bu çalışmalardan bir tanesindeyiz. Bunlardan en önemlileri yıllardan beri Erzincan'da ve Türkiye'de her gittiğimiz yerlerde sıkıntı yaşanan bir olay var. Bu olayda asfalt yaptığımız mekanlarda, yollarda, sokaklarda, caddelerde özellikle kanalizasyon bacaları ve yağmur bacalarının kot farklarından dolayı ortaya çıkan trafik sıkıntısı bazen ölümlü kazalara da neden olabiliyor. Araçlar çok süratli gittiği zaman bu bacalar fırlayabiliyor. Çok çukur olduğu zaman araçlar trafik kazası yapabiliyor, takla atabiliyor. Bunları önlemek, Erzincan'daki hemşerilerimizin yaptığımız asfalt yollarda ki bu sene aşağı yukarı yine 35 milyon lira bir bütçe ayırdık. Hem yol hem kaldırım hem park bahçe işlerine çok ciddi manada da bir asfalt çalışması yapacağız 9 mahallede. Bu nedenle istedik ki yaptığımız asfalta çektiğimiz emeğin karşılığını alalım. Bununla ilgili geçen seneden beri arkadaşlarımız, başkan yardımcılarımız, teknik elemanlar çok ciddi bir çalışma yaptı. İstanbul İsfalt'ta çalışan ve yıllarca büyük tecrübe kazanmış bir ekip vardı. Bu ekipteki arkadaşlarımızı Erzincan'a davet ettik. 2 gündür Erzincan'da bizim fen işleriyle ilgili, imar işleriyle ilgili personele bu işin kursunu verdiler. Bu kurs neticesinde de bugün ikinci gün uygulamasını Bahçelievler'de yapıyoruz.
Sayın seyirciler, bugün 2 Nisan Otizmle Mücadele Günü. Halk Sağlığı İl Müdürlüğü tarafından otizme dikkat çekmek amacıyla Er Merkez Alışveriş Merkezi'nde otizme erken tanı konulu bilgilendirme masası oluşturuldu. Erzincan Halk Sağlığı İl Müdürlüğü tarafından otizme dikkat çekmek amacıyla Er Merkez Alışveriş Merkezi'nde otizme erken tanı konulu bilgilendirme masası oluşturuldu. Açılan standta otizmle ilgili broşür dağıtılarak vatandaşlar bilgilendirildi. Otizm konusunda farkındalık oluşturmayı amaçladıklarını söyleyen Halk Sağlığı Müdürlüğü Psikoloğu Meltem Özbakır, doğuştan otizm konusunda halkın dikkatli olmasını istedi.
Kimler için otistik diyebiliriz, kimler için otizmli diyebiliriz daha doğrusu. Eğer ki çocuğumuz 1-2 saniyeden fazla bizimle gözle temas kurmuyorsa, tekrarlayan dönen cisimlere aşırı derecede ilgisi var ise ya da dil gelişiminde önemli bir gerilik mevcutsa bu çocukta otizm spektrum bozukluğu olduğunu söyleyebiliyoruz.
Sayın seyirciler, 7 Haziran 2015 tarihinde yapılacak olan milletvekili genel seçimleri öncesi Milliyetçi Hareket Partisi'nden Erzincan Milletvekili aday adayı olan Can Erzincan TV ve Kanal 24 televizyonu sahibi Recep Aktaş, il genelindeki seçim çalışmalarına devam ediyor. 7 Haziran 2015 tarihinde yapılacak olan milletvekili genel seçimleri öncesi Milliyetçi Hareket Partisi Erzincan Milletvekili aday adayı Recep Aktaş seçim çalışmalarını sürdürüyor. Aktaş, ilçe ve beldeleri ziyaret ederek vatandaşla görüşüyor. Can Erzincan TV ve Kanal 24 Televizyon Yönetim Kurulu Başkanı Recep Aktaş, seçmenlerin yoğun ilgisiyle karşılanıyor. Aday adaylığı sürecinde tüm ilçe ve beldeleri ziyaret eden Aktaş, vatandaşlarla görüş alışverişinde bulunuyor. Seçim çalışmaları hakkında bilgi veren Milliyetçi Hareket Partisi Erzincan Milletvekili aday adayı Recep Aktaş, 7 Haziran seçimlerinin önemini vurgulayarak milliyetçi kadroların ülke yönetimine talip olduğunu söyledi. Erzincan Belediyesi tarafından bahar aylarıyla birlikte il genelinde çevre düzenleme ve bitki dikimi çalışmaları yapılıyor. Bitki parkında yetiştirilen binlerce fide toprakla buluşturuluyor. Modern şehircilik anlayışıyla çalışmalarını sürdüren Erzincan Belediyesi havaların ısınmasıyla birlikte binlerce çiçeği toprakla buluşturuyor. Belediye Başkanı Cemalettin Başsoy, Park ve Bahçeler Müdürlüğü bünyesinde bulunan Bitki Parkı'nı ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi aldı. Başsoy'a Başkan Yardımcısı Karabey Atıcı da eşlik etti. Bitki Parkı'nda yetiştirilen fidelerin şehrin dört bir yanına dikildiğini ifade eden Başkan Başsoy, yürütülen çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Erzincan Belediyesi olarak 2015 yılında yatırım programımızı geniş bir katılımla birlikte startını verdik. Bu bağlamda Fen İşlerimiz, Park Bahçe Müdürlüğümüz ağırlıklı olarak yatırım bütçeleri var. Bunlardan Park Bahçe'de şu anda bulunuyoruz. Park Bahçe'de serada yetiştirdiğimiz çiçekleri sizlerle paylaştık. Erzincan yeşil alan olarak Türkiye'nin en çok kişi başına en çok yeşil alan düşen illerden bir tanesi. 10 metrekarenin üzerinde hemen hemen. Bunu daha da artıracağız. Fakat baharla birlikte biz istiyoruz ki Erzincan'da çiçeklere bürünsün, güllere bürünsün, gül gibi olsun, her tarafımız çiçek gibi olsun. O nedenle park bahçemizde 600 bine yakın menekşe ve diğer tür çiçeklerin yetiştirilmesi planlandı ve bunların bir kısmı 30 bine yakını şu anda toprakla buluşturuldu. 20 bine adet, 20 bine yakın gül fidanı çeşitli alanlara, özellikle ana refüjler ve ana caddelerin yoğun olduğu yerlerde, halkın çok daha yoğun olduğu bölgelerde bu çiçeklendirmeyi ve gül dikimini gerçekleştirdik. Bu devam edecek. Aynı zamanda ilk defa Erzincan'da denediğimiz bir şey var. Bu da hatme dediğimiz bir ağaççık türü.
Bunu özellikle Erzincan protokol yolu dediğimiz havaalanından ta üniversiteye kadar olan kavşakta bu sene ilk denemesini yapıyoruz. Erzincan iklimine uygun bir çalı türü ve bu hatme çiçeği Haziran'a yakın inşallah açacak ve 5 ay açık bulunuyor ve devamlı o bölgede de o dediğimiz ana arterde protokol yolu üzerinde de gelen misafirlerimiz de çok güzel bir manzarayla karşılaşmış olacak.
Sırada hava durumu var. Yarın Erzincan ve çevresinde havanın yağmurlu olması bekleniyor. Şimdi de Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son hava tahminlerini getiriyoruz ekranlarınıza. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan tahminlere göre Erzincan ve çevresinde sağanak yağış bekleniyor. Tahmin edilen en düşük ve en yüksek sıcaklık değerleri şöyle. Erzincan 5-15, Erzurum 1-9, Sivas 5-15, Elazığ 5-15, Malatya 6-15, Bayburt 3-13, Tunceli 5-15, Gümüşhane 5-16, Giresun 10-15 derece. Erzincan'da bu gece nöbetçi eczane Ihlamur Eczanesi. ERT Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bültenini izlediniz. Yarın aynı saatte farklı bir Erzincan gündeminde buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.